Şimdi yeni bir halka arz haberimiz var. Ama nasıl bir halka arz? Ama nasıl bir şirket? Yani bunu buradan sizlerle grafiğiyle beraber paylaşmak istiyorum ama yani şöyle bir beyin fırtınası yapalım mı? Reeder Teknoloji. Niye bu grafikte videomuzu açtık? Halka arzını hatırlıyorum. İlk işlem gününü hatırlıyorum. Reeder Teknoloji'nin tavan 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 neler neler olmadı ki? Kaç tavan gitmiş ya? Hatırlıyorum, o tavanları sayıyorduk her gün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tavan gitmiş. Ondan sonra bir düzeltmiş. Tekrar yükseliş. Sonra uzun dönem nereden baksanız Kasım, Ocak, 3-4 aylık bir bekleme süreci. Sonra harika bir yükseliş. Reeder Teknoloji şu elektrikli araba projesi olan değil miydi? Hatırlıyorum ben, evet. Tarihi zirvesi 77'lere kadar yükselmiş. Ama şimdi tekrar halka arz fiyatına kadar sarkmış. 9 liralara kadar. Vay be. Vay be. Haberimiz neymiş? Reeder Teknoloji Yönetim Kurulu Başkanı Uygar Saral. Sosyal medyada Reeder Elektronik'i halka arz etme düşüncemiz var demiş. Acaba nasıl olacak? Acaba ne zaman olacak? Acaba işte katılım endeksine uygun olacak mı? Acaba işte borç ödeme durumu gibi konulara bakacak mıyız? Yani şu şelale formasyonuna baktığımızda yani Reeder Teknoloji'ye herhalde bu grafiğinden dolayı Reeder Elektronik'in halka arzına katılım nasıl olur çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Bir taslak izahnamesi gelsin. Bir görelim. Bir onaylı izahnamesini SPK yayınlasın. Bir onaylasın. Onaylar mı acaba? Ya niye olmasın? Hani SPK Başkanı Sayın Gönül bir şey söylemişti. Biz işte şirketleri araştırmıyoruz. Sadece onay formlarına bakıyoruz. Doğruysa, düzenliyse onaylıyoruz demişti. Reeder Elektronik'i de onaylar mı acaba? Çok merak ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.